Merhaba arkadaşlar. Alemlerin Rabbi sana kıymet vermiş ve seni yoktan var etmiş. Akıl, fikir vermiş. Yüzüne, gözüne, kalbine, diline türlü türlü güzellikleri nasip etmiş. Sen tüm bunlara rağmen birkaç aciz kuldan sevgi görmedim diye kendini hiç sayamazsın, yok sayamazsın. Kendini değersiz mi hissediyorsun? Öyle mi hissetmeni istiyorlar? Hiçbir şeye aldırış etmeden dur ve hemen parmak izine bak. Gördün mü bak? Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın. Sen Allah'ın bir tanesisin. Çünkü o parmak izi sadece sana özel. Herkeste uzuvlar aynıdır. Fakat parmak izi sadece kişiye özeldir. Sana verilen ayrıcalığın farkında ol. Allah'ın yanında değerin paha biçilemez. Allah seni en güzel, en özel olarak yarattı. Düşünsene, hepimizde aynı göz, kulak, burun vesaire var. Fakat hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Her birimiz Rabbimin güzellikleriyle bezenmişiz. Şunu da vurgulamakta fayda var. Makamı, konumu, durumu ne olursa olsun kimse kimseden üstün değildir. Üstün olarak yaratılmamıştır. Bunun için kendini özel hissetme. Allah katında her kulu eşittir. Kibirlenme. Kibir hastalıkların en kötüsüdür. İnsanın kalbini hemen öldürüverir. Ben oldum dedirtir. Fakat sonu hüsrandır. Allah yarattığı kullarını hakir göreni, değersizleştireni sevmez. Allah için yarattığı her kulu aynıdır. Kimsenin kimseden üstünlüğü de yoktur. Hepimiz yaratılmışların en üstünü olarak yaratıldık. Senin paran olur, benim olmaz. Senin makamın olur, benim olmaz. Sen güzel olursun, ben çirkin. Bu özelliklerin hiçbiri seni benden üstün kılmaz. Benim nazarımda ne olursan ol, adın insandır. Ben ona bakarım. Etrafındaki insanlarla ilişkilerin çok iyi olabilir. Kimse senin bulunduğun konum için, kimisi de yedirdiğin paran için sever. Orasını ben bilmem, bilemem de. İşin içine çıkar ve menfaatler girince zaten insanları tanıyamam da. Tanımak da istemem açıkçası. Ben sadece senin bana ne yaşattığına bakarım. Bendeki değerin, bende bıraktığın izlenimimdir. Herkese iyi olursun ama bana en büyük kötülüğü yapmışsındır. Başkalarına kötü olursun ama bana en büyük iyiliği yapmışsındır. Böyle bir durumda benim seni diğerlerinin koyduğu yere koymam elbette ki mümkün değildir, imkansızdır. Ben de nereyi hak edersen seni oraya koyar ve hak ettiğin gibi davranırım. Yani demem o ki bana nasıl davranırsan sana öyle davranırım. Saygıyla.